Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Ev yapacağız daha doğrusu.
Gece ki. Bence yatak koyuyu yarın yap.
Bu doğru.
Hadi uyu.
Yanımda ateş varken uyuyorum.
Tamam. Şimdi evi yapabiliriz.
Önce blok almam lazım.
Ben bunu çok seviyorum.
Blok almam lazım. Blok. Blok. Kalas.
Ha, masada varmış.
Hmm, hangisini seçeyim? Normal. Meşe tahtası. Arkadaşlar böyle böyle yapacağız evimizi. Hmm. Evimizi böyle yapacağız. Yapalım evimizi. Aslında ev yapmasak da olur. Evi sonra yapalım. Şöyle e, farklı farklı envanteri bakalım. Envanter. Nerhet ward bloğu, çarpık sil bloğu, mantar işi. Kar. Karla bir şey denemek istiyorum. Şu bir tane canavar var. Ba- pek bilmiyorum adını da. TikTok'tan hep de hep mesaj geliyor. Adını bilmiyorum o e, bal kabaklı canavar galiba. Adını bilmiyorum tam. Bal kabağını hani ya yorum yapmayın. Ama videodayız.
Abo, ne yaptın?
Ya bilmiyordum. Ben bilmiyordum. Yeni öğrendim. Aslında yapılışını biliyordum da adını bilmiyorum. Sen benim canavarımsın.
Aa!
Bunları birleştirirsek ne oluyor? Çalışma masasından mı birleşiyordu? Bu ne? İskele.
Masa masa.
Değil. Tuzak kapıları, tuzak kapıları.
Tuzak kapılar koyak.
Ya Minecraft sevdim ya, çakmalarından daha güzel. Buz. Arkadaşlar ben pek bilmiyorum da bir tane ejderha dünyası vardı. Oraya girmek için e, bir şeyler yapıyordu. O neydi, yorumlara yazın. Ben onu merak ediyorum.
Abi onlardan oynuyoruz.
Hı hı. Bir tane küp vardı.
Ben de el, al el atlama sizi diyordum.
O küpü e, diziyorduk. Köşeleri yapmıyorduk. İçine de bir tane göz koyuyorduk. Ben pek bilmiyorum. Karataş. Bu muydu acaba? İşte bu. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bu, bu oyun masası. Bu, buna bakalım, bu ne?
Bir bunu koy. Oyun masasını.
Oğlum karlara ne oldu lan?
Erimiş.
Büyü, büyü mü yapacağız?
Bilmem.
Kar. Küp. Anlamadım. Hmm. Yataklar, geç yatakları. Büyü şişesi. İksirler. Su şişesi. Sıçrama iksiri.
Abi bir bir tane bitki koysana büyüyecek mi? Mesela havuç koy. Havuç varsa.
Bekle dur. Sıçrama şişesi iksirini içmek istiyorum.
İç. Zıpla bakayım. Daha çok iç. İç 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 iç. Tamam. Şu bitene kadar iç. Bitene kadar iç.
Bitiyor mu?
Bak bitiyor.
Yok, bitmiyor.
Bak. Abi bir tane bitki koysana.
Tamam, bitki.
Bak şurada bak. Mesela şunu koy, havuç havuç havuç.
Fidan, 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 dur.
Tamam havuç fidan.
Meşe fidanı. Dikelim, fidan dikelim. Acaba bunu sula, sulayak mı?
Bir sula.
Nasıl sulayacağım onu bilmiyorum ki.
Bekle. Bir çık buradan. Bak bir yere kazalım.
Bu ne?
Ama fişekler. Onun büyümesini sağlayan bir şey vardı. Biliyordum onun adını. Ama unuttum işte. Dur şu büyülerde büyülere bakalım mı? Belki büyütme büyüsü vardır.
Evet.
Zarar verme iksiri, iyileşme iksiri, iyileşme iksiri geç. Suda nefes alma iksiri, kuvvet iksiri. Bu kuvvet iksirini bitki atacağım bakalım.
Kuvvet.
Hadi bana mı veriyor bunu? Donmuş olmuş.
Bekle dur bekle. Bir bana verin, bir şey yapacağım.
Al ne yapıyorsun?
Bekle. Of fidanlar bekle. Bir şey deneyeceğim. Bekle.
Şeker kamışları.
Bekle. O fidan nerede? O fidanı.
Şurada var. Bak altmış dört tane yazıyor.
Ha. Şunu al. Bekle. Onu dök de.
Al.
Şimdi bekle. Şuraya gireyim.
Kır.
Bekle. Şurayı da.
Kır.
Ondan sonra şurayı.
Kır.
Şurayı. Ondan sonra şurayı. Şurayı. Lan iki kere mi gördüm ben? Bekle. İki kere görmüşsün, bekle.
Ben bir şey olmaz. Evet, ne yapacaksın Ali?
Bekle. Şurada ya dur. Şöyle koyak. Şimdi buraya.
Bu dikilmez ki, toprağa dikiliyor.
Ha, o zaman bekle. Bir şey olmaz senin dediğin gibi o zaman. Onu deneyek. Bekle, şuna dikeceğim.
Ona da ha, şu bir tane var ya.
Bak şunu koyayım.
Tamam, galiba ona da dikilmiyor. Evet arkadaşlar, bu videodan bu olsun.
Oraya bir şey dik.
Minecraft sonraki bölümleri gelecek. Görüşürüz. Görüşürüz.